Mustafa, şimdi bir şey daha söyleyeyim ben size. Beni hani kimse haksız görmesin, Dursun gelemiyor memlekete diye. Çok meşakkatler çektim ayrıldıktan sonra. Askerlik bindi başa. Bir odanın içerisinde 7 sene, 7 ay değil, 7 sene kaldım ki can gırtlağıma kadar gelmişti. Buna rağmen askerlikten sonra ev yap, şu yap, bu yap. Zaten o zamana kadar işim pek iyi değildi. Şimdi ise Allah'a şükür bir senedir çok mühim, yani münasip bir işteyim. Allah'a şükür 2000 liradan fazla maaş alıyorum. Buna rağmen her şeyimi düzelt. Evin sıvası, ufak tefek bir şeyler daha. Onları da şimdi kışa kadar onları yapacağım. Kışın Allah nasip ederse geleceğim. Ondan sonra artık düşünce kalmıyor. Borç yok, harç yok. İnşallah nasip ederse, Allah nasip ederse 2 senede bir, 3 senede bir, her sene, her zaman geleceğim.
İnşallah bekleriz. Kardeşim, insanın dahi içi iyi olacak. Allah'ın izniyle mekbul olan budur. Evin içini temiz yapmışsınız. Tertemizdir, sıvası, badanası, her şeyi bitmiştir orada.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor onun. Bilhassa dışarıdaki o balkon kısmı, oturma yeri var ya, çok hoşuma gidiyor.
İnşallah bir daha geldiğin zaman evi başka şekil göreceksin. O balkonu değiştireceğim, başka şekil yapacağım.
İnşallah.
Evin önüne duvar yapacağım, çiçeklik falan yapacağım. O zaman daha başka türlü gösterecek. O zamanlar tabii bizim de imkanlarımız olur. Biz geliriz, siz gelirsiniz. Böylece ömrümüz biter gideriz.
Kardeşim Dursun Ali.
Evet.
Nasip olursa ben önümüzdeki pazartesi günü memlekete hareket edeceğim. Ve böyle sizin de burada bulunuşunuz ve tesadüf eseri görüşümüz çok bambaşka bir sevgi ve heyecan içerisinde bırakmıştır. Ben köye geldiğim zaman sizin geldiğinizi duymuşum. Akşam oradaydınız fakat ne çare ki inmiştiniz. Ve Fatma yengem Yalova'dan köye gelmişti ve sizin Yalova'da olduğunuzu söyledi. Araba bekliyordum. Fakat bana da bırakmadınız. Taksi tutup ta köye kadar benim için geldiniz, yoruldunuz. Buna da ayrıyetten çok memnun oldum. Ve şimdiki dertleşmemize sebep olup bu imkanları sağladınız. Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun ve her işinizi Allah başarıyla nasip etsin.
Cümlemize. Mustafa, şimdi benim vaktim pek az. Burada ayrılacağız.
Biliyorum
kardeşim. Sen de pazartesi tabii memlekete gideceksin. Tabii haliyle soracaklar beni. Komşular, akrabalar, şunlar bunlar.
Gayet tabii.
Hepsine artık sayamam. Sayamam yani. Kimi görürsem. Çok çok selamlar. Yani akalası selam.
Baş üstüne oğlum.
Kumul iste. Anladım. Hepsine, ev halkına. Kançana şeydi, dava şeydi, kobolate o difkimi yerine. Bu kadar.
İnşallah kardeşim. Kahveci koçu bu adama. Skani hati işini mecbur bırakıyor o da.
Evet, tabii, tabii.